Dostlar merhaba. Yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik. Zurnanın o zırt dediği <laughs> deliğe yaklaştık artık. Evet, sınav geliyor. En kritik zamandayız biliyor musunuz? En kritik, en önemli son virajdayız. Yani şöyle düşünün. Koca okyanusu geçtiniz. Önünüzde küçücük bir dere kaldı. İşte bu derede boğulmamak lazım. Şimdi ben kendi öğrencilik zamanlarımı hatırlıyorum. E yirmi yıldır bu işi yapıyorum. yirmi yıldır sınavlara öğrenci hazırlıyorum. Haliyle psikolojinizi, zihninizden neler geçtiğini, çalışanı çalışmayanı, az çalışanı, hangisinin ne düşündüğünü şu anda çok iyi biliyorum. Önce bir çalışandan başlayalım. Yani Eylül ayından beri, yani Temmuz'dan beri hatta düzenli bir şekilde ders çalışan tayfa. Hatta bir önceki sınıftan, ya benim önümüzdeki yıl bir üniversite sınavım var, bir şeyler yapmalıyım diyerek bir önceki yıldan ufak tefek hazırlıklara başlayan tayfadan başlayalım. Şimdi onların zihninde bıkkınlık. Bıktı artık adam. Yani sürekli sınavı düşünüyor aylardır ve bütün hayatını buna göre şekillendirmiş. Dışarı çıkmak istemiş, çıkmamış, oturmuş ders çalışmış, arkadaşları gezmiş dolaşmış, o peşlerine takılmamış, oturmuş ders çalışmış. Televizyonda çok güzel bir program varmış, oturup izlememiş, oturmuş ders çalışmış. E haliyle bu adam artık bıktı. Bitse de gitsek modunda. Yani bir an önce şu sınav olsun da ben bir kurtulayım artık. Tam da bu kafada şu anda. Şimdi dostum beni iyi dinle. Yoruldun biliyorum, bunaldın biliyorum. Bak ben dün akşam, dün akşam gerçekten çok yorulduğumu hissettim bir an. Balkonda oturuyordum. Çok yorulduğumu hissettim bir an. Özellikle bu YouTube için e, içerik üretmekten ya biraz abartıyor muyum acaba diye böyle fikirler kafamda dönüyordu. Abartıyor muyum ya? Her gün video atarak, her gün video atmam gerektiğini düşünerek kendimi sorumlu hissediyorum size karşı. Ya her gün olmalı mı bu? Yani bu bir kanun mu? Yani ben bugün bir video atmalıyım. Niye? Bekler çocuklar. Ama canım yani ben de insanım. Her gün video atacağım diye bir kural kaide yok. Haftada bir de yapsam, haftada bir video da atsam beni takip eden kitle zaten tatmin olur. Sınava kadar ben onlara hazırlarım haftada bir videoyla. Zira benden birisi özel ders aldığında haftada bir gün geliyor yanıma. Dersimi anlatıyorum, gönderiyorum. Haftada bir gün geliyor, ödevlendiriyorum, gönderiyorum. E ben bu çocuğu bu şekilde hazırlıyorsam e ben bu adamlara her gün video göndermek zorunda değilim. Böyle bir kanun yok. Ama nedir? Bir sorumluluk hissi. Yani bugün video atmadım ya şimdi beklerler gibi. İşte yorumlara bakıyorum. Bir gün gecikse, iki gün gecikse hocam şu video ne zaman gelecek, bu ne zaman gelecek gibi sorular. Ve kendimi sorumlu hissediyorum ama yoruldum. Gerçekten yoruldum. Ciddi anlamda yoruldum. Dün akşam balkonda otururken Instagram'da geziniyordum böyle. Instagram'ın biliyorsunuz bir anılar diye bir şeyi var yukarıda. Köşesi var. Bazen beliri veriyor. Neye göre beliriyor ben de bilmiyorum ama bazen beliriyor. O anılara bastım. İşte geçmişte yaptığım paylaşımları sana hatırlatıyor. İki sene önce, iki sene önce yirmi üç Nisan'da paylaştığım bir görsel. yüz doksan dört tane abonem varmış. üç dört tane video yüklemişim. Hatta videolardan bir tanesi Eymen'le birlikte. üç dört tane video, işte yüz doksan dört tane abone. Kanal inanılmaz amatör. <laughs> Yani o kapaklar, benim sıfatı, eşgalim vesaire inanılmaz amatör. yüz doksan dört abone. Şimdiki haline bakıyorum seksen dokuz bin doksan bine yaklaştı ve kanala girdiğin zaman inanılmaz profesyonel karşılıyor seni. Oynatma listeleri olsun, görseller olsun vesaire, ses olsun, görüntü kalitesi olsun falan inanılmaz profesyonel. Şöyle bir karşılaştırdım. Ya ben ne kadar mesafe almışım. Ya iki sene içerisinde o kadar büyük bir mesafe almışım ki bunu görünce insan diyor ki ya hayır, yorulmak yok. Devam etmelisin. Çalışmaya devam etmelisin. İşte ben bu bıkan tayfaya konuşamadım. Bunu söylemek istiyorum. Bak bu kadar mesafe kat etmişsin. Bir senedir, iki senedir çalışıyorsun. Bütün hayatını buna adapte etmişsin. E bu kadar mesafe kat ettikten sonra şöyle dön geçmişe bir bak. Yazık olmayacak mı o kadar emeğe? Şu son düzlükte bırakırsan. Hah, onun için geçmişe bakarak neredeydin, nereye geldin, ne durumdasın? Bunu bir gör, bunu bir düşün. Bunu düşününce o bırakma hissiyatı, ne bileyim bıktım artık ya işte şöyle böyle yorgunluk falan filan hepsi. Valla benim dün akşam gitti. Gitti. <laughs> Gerçekten gitti. Yani oturuyordum balkonda. Böyle gerçekten ya ben her gün bu işi yaparak, her gün video atmaya çalışarak, çünkü gece iki üç gözler artık balon gibi olmuş. Sabah kalkıyorum dershaneye, derse gidiyorum falan ki dershanede öğretmenlik gerçekten çok yorucu. Okul gibi değil. Çok yoruluyorum. Eşime, kızıma, oğluma vakit ayıramıyorum vesaire. Çok mu abartıyorum ben bu işi diye düşünürken kat ettiğim mesafeyi görünce, çünkü benle birlikte bu işe başlayan bir sürü öğretmen vardı o dönem. Tam pandemi böyle patladı iki bin yirmi işte iki bin on dokuzun sonu iki bin yirminin başı. Tam pandemi patladı, evlere kapandık. Benle birlikte çalıştığım kurumlarda bulunan bir sürü öğretmen kanal açtı. Hepsi bıraktı. Hepsi bıraktı. Ben devam ettirmişim. Ve çok emek vermişim. E şimdi bu kadar mesafeyi kat ettikten sonra e bırakmak olmaz diyerek oturdum, <laughs> yine çalıştım, P D F'ler vesaire derken yine sizlerin karşısına geldim. İşte iki yıldır, bir yıldır Temmuz'dan beri çalışan, didinen arkadaşlarıma, dostlarıma bunu öneriyorum. Yapma kurban olayım. Bak bu kadar mesafe kat ettim. Gelelim idare edenlere.
İdare etmişsin be kardeşim. Yormamışsın kendini zaten. Bak idare etmişsin, yormamışsın kendini. Yorulmaya hakkın yok. Bunu lütfen şu beynine bir sok. Şiir gibi oldu. <laughs> Yorulmaya hakkın yok. Bunu şu beynine sok. Yorulmaya hakkın yok çünkü idare etmişsin. Hani maç biter, oyuncular tek tek gelir, kamera o an onları çeker ya. Böyle kimisini görürsün böyle üstü başı rezil. Bizim Beşiktaş'tan örnek vereyim. Josef'e bak, üstü başı perişan. He, savaşmaktan, boğuşmaktan falan filan. İşte ne bileyim kimi ele alalım? Raşit Ghezzal'ı ele alalım. Saçlar bile bozulmamış. <laughs> Saçlar bile bozulmamış. Yani doksan dakika oynamış, saçlar bile bozulmamış. Yani şimdi o ikisini kıyasladığın zaman tutup Raşit'e diyeceksin sen yormadın ki kardeşim kendini. Ha o tekniğini konuşturuyor, ayrı mesele de. Yormamışsın kendini, idare etmişsin bu zamana kadar. Dolayısıyla yorulmaya hakkın yok, bırakmaya hakkın yok. Şimdi en azından, en azından şimdi son düzlükte otur. Ya insanüstü bir çalışma gerekiyor belki diğerleriyle mesafeyi kapatmak için insanüstü bir çalışma gerekiyor. Ama şu son bir buçuk ay, iki ay hiç olmadığın biri gibi davranabilirsin. Hiç olmadığın biri gibi yaşayabilirsin. Tembelsindir, düzensizsindir, disiplin duygun yoktur. Böyle birisindir. Allah öyle yaratmıştır. Ben de mesela çok şeyimdir, üşengeç bir insanımdır. Tembel değilimdir de çok üşengecimdir. Yani bir şeye girişesiye kadar her <laughs> ihtimali düşünürüm ondan yırtmak için. Ama girersem de devam ederim. Sonuna kadar götürürüm işi. Yani yaratılışın öyledir ama bir buçuk ay, iki ay, bir ay hiç olmadığın kişi gibi, yani son derece çalışkan, son derece ısrarcı, son derece inatçı biri gibi davranabilip şu son düzlükte bir şeyleri toparlayabilirsin. Öyle ya da böyle bu zamana kadar çalışıp idare ede ede bu zamana kadar getirdiysen eğer. Sözüm hiç çalışmayanlara ve çalışıyorum diye kendini kandıranlara. Güzel kardeşim, dost acı söyler. Ben hiçbir zaman hayal satmadım. kırk derste biter Türkçe, on derste matematik, beş derste bilmem ne falan filan. Hiç hayal satmadım. Çok üzgünüm, çok özür dilerim. Eğer hiç çalışmadıysan bu zamana kadar, bu zamandan sonra çok özür dileyerek söylüyorum, bir cacık olmaz. Hiç boş hayallere kapılma lütfen. Hiçbir şey olmaz. Yani sadece çalıştığınla kalırsın. Senin yerinde olsam, eğer bu zamana kadar çalışmadıysan otur önümüzdeki yılın planını, programını yap. Yani önümüzdeki yıl ne yapacağına dair en azından sağlam bir strateji. Önümüzdeki yıl için en azından bu tip şeylerle vakit kaybetmezsin. İşte program hazırlamak vesaire şu bu. Üzgünüm, gerçekleri söylemek zorundayım. Öğretmenler sizi kandırıyorlar. Kandırıyorlar. kırk derste matematik, on derste Türkçe, yirmi derste şu. E, ne bu, hap mı? Attın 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 hop tamam oldu bitti. Böyle bir dünya yok dostlarım. Böyle bir dünya yok. Yani Türkçesi, matematiği, tarihi, felsefesi, coğrafyası, fiziği, kimyası, biyolojisi. Bu bir süreç. Bütün bu derslere hakim olabilmek bir süreç. Ben sizinle tanıştığım günden beri hep bunu anlatıyorum size. İnanmayın, kanmayın. kırk günde matematik öğrenilmez. Öğrenemezsin. kırk günde Türkçe öğrenilmez. Öğrenemezsin. kırk günde T Y T. Oldu canım. Ne olacak? Sen şimdi kırk gün sadece Türkçe çalışıp diğer derslere bakmayacak mısın? Senin tek dersin Türkçe mi Allah aşkına? Biraz mantıklı düşün. Ben seni Ağustos'tan beri uyarıyorum. Şu derslere eşgüdümlü çalış. Hepsini aynı anda çalış. Bir gün içerisinde Türkçe, matematik, coğrafya, sonra fizik, kimya, artık neyse hangi alandaysan bunlara birlikte çalışıp birlikte götürmen lazım. kırk günde Türkçe. Yalanın kuyruklusu. Kuyruklu yalan. Ama ambalajlı laf hoşunuza gidiyor. Paket program ne güzel. Hap gibi alacağım. kırk günde öğreneceğim. E matematik ne oldu? Fizik ne oldu? Kimya ne oldu? O derslere ne oldu o kırk gün içerisinde? Bunları daha önce anlattığım için hiç buralara girmeyeceğim. Bu sözlerim de dediğim gibi bu zamana kadar yan gelip yatmışlar içindi. Özür dilerim. Belki de beni takipten çıkacaksın ama gerçekleri söylemek zorundayım. Çok çalışanlar, tekrar ediyorum. Senenin başından beri, geçen dönemden beri çok çalışanlar. Bak çok mesafe kat ettin. Dön bir geçmişe bak. Bütün bu emeklerin boşa gitmemesi lazım. Bunu düşün. Tamam. İdare edenler. Bak yorulmaya hakkın yok çünkü idare ettin. Otur, hakkını ver. Hiç çalışmayanlar, üzgünüm. Yani en azından önümüzdeki yıl için erken kayıt avantajlarından falan filan yararlan. Yani hiç bu lafı söylemek istemem ama işin gerçeği bu. Ne diyeyim? Yani sizi kandıramam. Bir ayda halledersin falan. Bir de bir program çakarım size böyle otuz günde Türkçe. Değil mi? Ne güzel olur. Kandırıyorlar sizi. Ve siz de kanıyorsunuz. Çok özür dilerim. Kanıyorsunuz. Ne yapalım? Bunu istiyorsunuz biliyorum. Bu tip videoları çok seviyorsunuz. Hoşunuza gidiyor. kırk günde matematik, kırk günde Türkçe, otuz günde bilmem ne. Vallahi ben de yapacağım. Yani iç, içim acıya acıya, böyle vicdanım sızlıya sızlıya. Hani hiç içimde el vermiyor ama önümüzdeki yıl vallahi yapacağım. otuz günde T Y T falan böyle. Anam otuz günde adam T Y T'yi bitiriyor falan. Nasıl çekiyorsun müşterileri böyle? Ama kimseye zerre faydan dokunmuyor. Ve milleti yanlış yönlendirmiş oluyorsun. Adamı otuz gün boyunca çekerek kanalına otuz gün san, sana geliyor. Çünkü senden her gün video geleceğini biliyor. Bugün şu, yarın şu, yarın şu, yarın şu. Adamın kafayı dolduruyorsun otuz gün boyunca. Ona ne matematik fırsatı veriyorsun, ne fizik fırsatı veriyorsun, ne kimya fırsatı veriyorsun. Ya da keza matematikçi ise bu arkadaş. Dolduruyor seni her gün matematik, matematik, matematik. Sana ne Türkçe fırsatı bırakıyor, ne kimya fırsatı bırakıyor. Ve siz de Kanıyorsunuz. Neyse. Evet dostlar. Son derece önemli bir virajdayız. Okyanusu geçtik. Önümüzde ufacık bir dere var. O dereyi de gelin birlikte geçelim. Yılmak yok. Çalışmaya devam edelim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın.